Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir hata göstereceğim. Arkadaşlar, ben Transformice Server kurdum. Görüyorsunuz. Bunu Forum for arkadaşımızdan aldım. Gördüğünüz gibi kurdum ama ben de nedense bu Tosco açılmıyor. Böyle doluyor bir. Açılmıyor. Ben de bütün virüs programları kapalı. O net bir şey bir şey o inili 4 4'ü ama yine de açılmıyor. Yani bana yardım ederseniz iyi olacak. Bu kadardı. Yani yardım edin. Gerçekten çok uğraştım bunu kurmak için. Gerçekten istiyorum yani. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Yardımınızı bekliyorum.